Ay ben zaten çocukluğumdan beri aynanın karşısına geçer tofita çiğnerim. Bir gün yine böyle tofita çiğniyorum aynanın karşısında cak cak. Bir adam geldi yanıma. Ay sen ne güzel tofita çiğniyorsun. Televizyonda da çiğner misin dedi. Ay çiğnerim tabii dedim, benim neyim eksik? Hatta fazlam bile var. Gittim çiğnedim yetkili mercilerin karşısında toftayı. Ay yetkili merciler sen benim yeteneğimden bir etkilen bir etkilen. Dediler ki reklamın sonuna doğru tofitalar gelecek. Sakın korkma. E ben de tamam dedim. Ay, ay tofitalar geldi. Ay korktum. Ben burada bir şey diyecektim. Tofita. Aa, Tofita. Bildiğim meyve.
Şimdi beni iyi dinleyin lütfen. Soldaki televizyon üstün özelliklere sahip dünyaca meşhur bir marka. Sağdaki yine aynı üstün özelliklere sahip Regal marka. Şimdi tek önemli farkı söylüyorum. Soldaki beş lira, Regal üç lira. Hangisini alırdınız?
Soldaki meşhur markayı.
Of, sıcaklayınca gazoz içiyoruz. En çok bu gazozu seviyoruz. İçinde bir sürü baloncuk var. Hı hı. Baloncukların on yüz bin milyonu bana, yirmi yüz bin milyonu Aliş'e. Çünkü onun benden çok saçı var. Daha çok ısınıyor. Değil mi Aliş? On yüz baloncuk yuttum. <laughs>
Saygıdeğer Ali Bey, yönetim kurulumuzun size bir teklifi vardır. Zatenizin derbiyi bırakarak firmamızın tıraş mekanı reklamlara çıkması en büyük arzumuzdur. Zateninize en cazip maddi imkanları sunmaya hazır olduğumuzu bildirir, saygılar sunarız.
Niye yanmıyor bu çakmak? Tokayı değil mi bu?
Sahtesi olabilir abi.
Nasıl yani?
Şekil aynı şekil ama bak vatandaş Tokay sansın diye benzer bir şey yazmışlar.
Demek vatandaşa tokay diye sahte çakmak kaylar. Bu konuya eğilelim.
Tokai, çakar çakmaz çakan çakmak.
Nasıl reklam ama?
İşte sıradan bir kremsiz şampuan. Oysa bir de yeni Rejoice kremsiz var. Kremi yok ama içinde nemlendirici var. Yeni Rejoice kremsiz. İnsan
Fındığa gel, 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 fındığa gel. Tansiyona, kolesterole, kansızlığa, uykusuzluğa, sinir bozukluğuna iyi gelir. Enerji verir, cildi gençleştirir, kemikleri güçlendirir, dişleri kuvvetlendirir. Ayrıyetten
Her gün bir avuç fındık iyi gelir.
Kaç gün kalacağız orada?
Birkaç gün kalırız. Ne oldu?
Herhalde yakıt bitti.
Daha yeni almamış mıydık yakıtı?
Evet.
Aa, Erol Gaz.
Geçmiş olsun abi, siz de mi yolda kaldınız? Evet ya. Bir de Erol Gaz'ı deneyelim. Bakalım nereye kadar gideceğiz? Tabii.
Bittiği yere kadar gidelim.
Hadi o zaman.
Bu yakıt bitmeyecek herhalde.
Baksana kaç saat oldu yollardayız, halen devam ediyor, bitmedi.
Babacığım, ne zaman bitecek bu yakıt?
Yol bitti, yakıt bitmedi.
Her gaz otogaz değildir. Erol Gaz, gerçek otogaz.
Turkcell geldi, sıkıntı gitti, sıkıntı gitti, sıkıntı gitti.
Senden bir ses geldi.
Yok teyzeciğim, yok.
Allah Allah, bir ses geldi ama.
Anlat teyzeciğim.
Evladım, ben yalnız yaşayan bir kadınım. Benim üç tane oğlum var. Bir tek onlara telefon açarım. Bana sadece şu üç numara için uygun bir tarife yapsanız olmaz mı?
Hoş geldin sel kampanyamız tam teyzemiz için. Zaten konuşacak üç kişi var diyen için. Şimdi teyzemiz bize üç numara söylesin. O üç numara dakikası elli dokuz bin. Ha on, ha on.
Hocam cep telefonu faturası.
Heh. Yine Göteborg'la eşleşmişiz. Ya böyle fatura mı olur ya? Ben bunun üç tanesine veli satın alırım ya.
Tamam da hocam.
Ya bir dakika Akil, bir dakika ya. Biz burada parasızlıktan on bir denkleştiremiyoruz. Gelen faturaya bak. sekiz artı Selçuk çıkıyorum sahaya ya.
Ya hocam ama Avia'nın yeni tarifesinde bin dakika sadece yirmi lira hocam.
Bir dakika yirmi lira.
Ha.
Zaten dünya futbolunda beş üç ikiye yer yok. O sistemi değiştirelim. beş üç iki olmuyor, o zaman havaya geçeceğiz. Kalkın havaya geçiyoruz. Kalk. Hadi oğlum. Hadi aslanlarım. Al ver, al ver. Selçuk. Beklentim büyük. Haydi oğlum.
İşte ayın fırsatı. Eti gofreti aya giden herkese iyi yolculuklar diler. Eti gofreti. Etinin çikolatalı gofreti.
Kayboluyor. Sakız kayboluyor. Böyle çiğniyoruz. Bak şimdi bu nereye gitti bilmiyorum ben. Kaybolmayan sakız ya yetkililere.
Yürürken sakız çiğneyemiyorum. Niye yapamıyorum?
İstanbul'a mı gider sence? Başka nereye gidecek? Buraya gelecek hali yoktu ya. Çok isterse gelir bence. Aha geliyor. Vallahi. Bura bak bura. Gel gel. Çabuk çabuk kalk hadi hadi. Buraya. Gelmiyor. Geliyor. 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 Geldi.
Türkiye'de uçmadığımız tek bir yer kalsa, dünyada en çok noktaya uçmuşuz. Ne fayda? Türk Hava Yolları.
Toplam ne kadar? yirmi dört milyar. Üstelik Milli Piyango'nun ülkemizi Avrupa'da gururla temsil etmesi de var.
Milli Piyango. Uluslararası saygınlık.
Fizik, kimya, matematik formülleri. İşte öğrencilere Hürriyet'ten bir rehber kitap daha. Fizik, kimya, matematik formülleri bu perşembe Hürriyet'le birlikte parasız. Hürriyet, büyük gazete.
dört yüz dört şimdi de inşaatlarda. dört yüz dört mastik suyu, havayı, tozu kesinlikle geçirmez. Elastiktir, uzun ömürlüdür. Darbelerden etkilenmez. dört yüz dört mastik, dört yüz dört güvencesinde.
Üniversite adayları, sınavlara iTest'te hazırlanın. Şimdi iTest, dokuz ayrı eğitim programı uyguluyor. iTest pratiktir. iTest tecrübelidir. iTest beş yüz lira.
Hmm, mükemmel bir görüntü değil mi? Tabii, çünkü mükemmel bir Arçelik televizyona ait. Yeni Arçelik Flat Square. Yalnız bu Arçelik televizyon her açıdan mükemmel. Bakın göstereyim. Bu açıdan mükemmel. Ya bu açıdan? Sebebine gelince bu televizyonda köşeler dik. Görüntü sinema perdesindekinden farksız. Gözünüzle gördünüz, bu Arçelik televizyonda mükemmel. Ha? Üstelik her açıdan.
Biraz daha alabilir miyim?
Börek hazır.
Pazar sofralarının keyfi de bir başka oluyor.
Kokuyor.
Eline sağlık Engin Bayılıyorum. Hele yemekler yudumla yapılmışsa. Yudum. Çok hafif.
İpana, diş macununuzu biliyoruz.
Karımın parmağı bugün çok yoruldu. Yeni Bekomatik'le çamaşır yıkadı. Önce programı buldu, yumuşatıcıyı koydu, ayarladı. Renklilere soğuk, beyazlara sıcak suyu seçti. Sonra dokundu. Ne kadar da yoruldu. Kolay mı? Karımın parmağı bir seferde beş buçuk kilo çamaşır yıkadı. Temizlikten başı döndü. Yeni Bekomatik çok pratik. Tek parmakla baş döndürücü temizlik.
Bekomatik, pratik bir otomatik.
Oo, komşu duydun mu? Makbule Hanım gönlünü kaptırmış.
Aa!
Hanım, nasıl oldu bu iş?
Görür görmez. Vitam, lezzeti adından belli. Hemen bir börek, güveç, pilav, revani. Ben gönlümü... Ben Vitam'ı beğendim ama son söz senin.
Hasretmişim bu tada. Tamam Makbulem, tamam. Artık Vitam'a devam.
Yepyeni margarin Vitam. Geleneksel lezzetin doruğu.
Biletini aldın mı?
Aldım.
Oraya gider gitmez bizi aramayı unutma.
Peki baba.
Daha dün gibi hatırlıyorum. Arka bahçede kumlarla taşlarla oynarken oğlum üstünü başını kirletiyorsun desem babası bırak karışma benim oğlum mimar olacak derdi. Yavrum mimar olmaya İstanbul'a gidiyor. Bakalım hasretine nasıl dayanacağız. Onları çok seviyorum.
Pantolonları Sanko, Sanko. Sadece babalar ve oğulları için.
Tan yine bekarları düşünüyor.
Yeni evlileri de.
Küçük evlerde oturanları da.
Tan veriyor. Sadece on beş kupona doksan dokuz mini fırın. Isı ayarlı, teflon tavalı, ızgaralı doksan dokuz mini fırın. İlk kupon yarın Tan'da.
Tavsiye ederim. E C A döküm soba. Türkiye'de üretilen tamamı döküm ilk soba. Dışı da içi de pik döküm. Alman normlarına göre üretilmiştir. Az yakıtla çok ısıtır. E C A, yıllarca beraber.
Günaydın diyor ki:
Elinizi sıcak sudan soğuk suya sokmayın.
Günaydın şimdi de beş kişiye tam otomatik çamaşır makinesi veriyor. Tek kupona. Ve Günaydın beş kişiye bulaşık makinesi veriyor. Gene tek kupona. Çamaşır makinesi kuponunuz bu çarşamba Günaydın'da.
Günaydın alın, kendinizi yormayın.
Kaliteli kahveyi seçmek için sağlam bir ölçünüz var. Damağınız. İşte Jacobs. Dünyanın seçkin kahvelerinden Almanya'da harmanlanmış granül kahve. Jacobs. İyi kahveyi arayanlar dünyanın her yerinde bu markayı seçiyor. Jacobs. Siz de kahvenin tadına varın. Jacobs çeşitlerinden damağınıza en uygununu seçin. Jacobs. Damağınıza güvenin.
Aks. Çekici erkekler için seçkin, etkileyici. Aks. Ambre, mask, boğaze. Erkeklere özel üç değişik losyon. Aks. Gerisi size kalmış.
Günaydın veriyor. Tek kupona tam beş kişiye beş tam otomatik çamaşır makinesi. Tek kupona. Kesin gönderin, çamaşır derdinden kurtulun. Kuponunuz bu çarşamba Günaydın'da.
Elinizi sıcak sudan soğuk suya sokmayın.
Müjde müjde size, Parizyenden müjde size. Zarif sağlam esnek çorap, güzel çorap.
Müjde müjde bize, Parizyenden Müjde bize. Zarif sağlam esnek çorap, rahat çorap, müjde.
Parisyen müjde süper ince çorapları her bacakta bir başka güzel.
Dakik tam otomatik A E G Deluxe fırın, şimdi faizsiz taksitlerle.